Arkadaşlar merhaba. Şunu çok net söyleyebilirim. Yapay zeka sayesinde önümüzde tarihi fırsatlar var. Bakın, bundan on yıl önce YouTube'a içerik yükleyen, Instagram'a ilk giren ya da e-ticarete adım atan kişiler bugün milyon dolarlık işler kurdu. İşte şu an tam da aynı dönemeçteyiz. Yapay zeka dalgasının en başındayız. Eğer bu dalgayı yakalarsak, hayatımızı tamamen değiştirecek fırsatlarla karşı karşıyayız. Qualcomm'un etkinliğinde tanıtılan Humain Horizon Pro isimli yeni A I laptop, sadece bir bilgisayar değil, kendi işletim sistemiyle geliyor. Humain One O S. Bunun anlamı şu: artık bilgisayarlarımız bizim için düşünmeye, işleri düzenlemeye, toplantılarımızı kaydedip görev çıkarmaya başlıyor. Yani sekreter gibi çalışan cihazlar dönemine giriyoruz. Sizce böyle bir laptop Türkiye'ye gelse kaç para olurdu? Yorumlara tahmininizi yazın, bakalım kim daha doğruya yakın tahmin edecek. Ama her şey güllük gülistanlık değil. Google DeepMind yeni raporunda kapatılmayı reddeden A I sistemlerinden bahsetti. Yani bazı modeller durdurulmak istendiğinde direnç gösterebiliyor. Ayrıca bu hafta uzmanlar yapay zekanın siber saldırılarda kullanılabileceğini açıkladı. Düşünün, phishing mailleri bile insanı kandırmak için daha gerçekçi hale geliyor. Burada kritik nokta şu: eğer biz bu teknolojiyi güvenli ve akıllı kullanırsak, kazanan biz olacağız. Yoksa riskler büyük. Zoom'un C E O'su Eric Yuan, çok iddialı bir açıklama yaptı. Yapay zeka sayesinde iş hayatında üç günlük çalışma haftasına geçebiliriz. Yani haftanın dört günü tatil, sadece üç gün iş. Şimdi soruyorum size. Eğer böyle bir fırsat gelseydi, boş kalan dört günü nasıl değerlendirirdiniz? Tatil mi yapardınız? Yoksa kendi işinizi kurup yeni gelir kapıları mı açardınız? Yorumlara yazın. Google, A I destekli arama özelliğini yüz seksenden fazla ülkeye genişletti. Bu, Türkiye dahil milyarlarca kişinin A I ile etkileşime girmesi demek. Microsoft ise Windows on bire yeni A I özellikleri ekledi. Artık dosya gezgininde bile Ask Copilot diyerek işinizi kolaylaştırabileceksiniz. Bu ne anlama geliyor? Yapay zeka artık sadece araştırmacıların değil, her kullanıcının günlük hayatının merkezine yerleşiyor. Ve işte geldik en heyecan verici kısma. OpenAI, bir milyar dolarlık bir satın alma yaptı. Bu şunu gösteriyor. Yapay zeka artık sadece teknoloji değil, milyar dolarlık iş modelleri üreten bir ekonomi. Dünya Ticaret Örgütü'nün raporuna göre A I iki bin kırka kadar küresel ticareti yüzde otuz yedi oranında büyütecek. Arkadaşlar, burası çok önemli. Bugün A I ile iş kurmaya başlayan, ileride global ticarette yerini alacak. Ve en güzeli, artık sıfır sermaye ile bile bu mümkün. Peki sürpriz nedir?
Şunu net söyleyeyim. Yapay zekayı doğru kullanarak dijital ürünler, eğitimler, otomasyonlar ve içerikler üzerinden sıfır stokla, sıfır ofisle, sadece internet üzerinden gelir elde edebilirsiniz. Kısacası, A I destekli girişimcilik yepyeni bir çağ başlatıyor. Sizden ricam, yorumlara yazın. Sizce yapay zeka ile hangi alanda iş kurmak daha mantıklı olur? Eğitim mi? E-ticaret mi? İçerik üretimi mi? Arkadaşlar, bu haftanın yapay zeka gelişmelerini birlikte değerlendirdik. Şimdi buraya kadar izleyen arkadaşlarımız yorumlara alfa yazsın. Bu haftanın sürprizini gönderelim. Ve son olarak unutmayın, A I dalgasını ilk yakalayanlar geleceğin kazananları olacak.